Gördün mü? Ali'ye bak, yavrularına bak, yavrularına.
Abi merhaba, sen ne yapıyorsun burada şimdi?
Valla geldim su doldurmaya, bir de bal vardı evde.
He.
O- Onu arıya getirdim. Bu da şimdi birazdan çıkacak zaten.
Hı hı.
Vereceğim kendisine yesin.
Burada ayıya bal vereceksin değil mi?
Evet.
Geliyor mu sürekli?
Geliyor, evet geliyor.
He. Güzel. Peki demin şey diyordun, işimiz falan düşer diyordun ayıya.
Geldi de evet. Ya dedim belki bir torpil morpil bir işimiz düşer, bize bir kıyaklık yapar diye yani getirdim yani. Şimdi o da yapar yapmaz bilmiyorum.
He. Yap.
Eğer ge- gelmese de bir adresimi, telefonumu yazar üzerine koyarım.
He.
Gelsin baksın arar beni o.
Tamam. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.